Şanlıurfa'da yaşayan vatandaşlar Şanlıurfa'daki siyasi partilerin il başkanlarını tanıyor mu? Gelin hep birlikte bakalım. Siyasi partilerin il başkanlarını tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
Hangilerini?
Hepsini.
Kimleri tanıyorsunuz? Sahada kimleri görüyorsunuz?
Sade A K P'den başka hiçbirini göremiyorum.
Vallahi hiçbirini tanımıyorum.
Neden?
Sevmediğim için partileri sevmiyorum.
Tanımıyorum.
Neden tanımıyorsunuz?
Siyaseten bir bilgim yok. Yorum yapmak istemiyorum.
Tanımıyorum, tanı.
Sahada mı görmüyorsunuz?
Yok, görmüyoruz. Sahada görmüyoruz, havada görmüyoruz, hiçbir yerde görmüyoruz. Nerede geleceğim?
Abdurrahman Bey'i biliyorum.
Tüysüz.
Abdurrahman Bey'i de biliyorum, Mustafa Tüysüz'ü de biliyorum. Ama diğerlerini tanımıyorum. Sahada da görünmüyorlar şu anda ama ilgilenmiyorum da.
Hayır.
Neden?
İlgilenmiyoruz.
Hiç gezdiklerini de yani milletle iç içe olduklarını görmedim ben.
Gezmedikleri için mi tanımıyorsunuz?
Sadece ilçe başkanı, şey belediye başkanı tanıyorum, Mehmet Kuş'u tanıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tanıyorum. İlçe başkanı Mehmet Moğal var.
Sahada görmüyorum. Sahada görmüyorum. Sahada görmeyince de nereden tanıyacaksın?
Peki kimler sahada görüyorsunuz? Kimler sahada çalışıyor?
Şimdi şu anda belediye reisi gerekiyor, tanımıyorum.
Sahada mı görmüyorsunuz yoksa siyasetle mi ilgilenmiyorsunuz?
Daha çok tanıdığım var. Yardımcı olanım yok. Hepsi durumunu görüyorlar. Gördükleri halde hı, susuyorlar.